Evet beyler, cümleten selamünaleyküm. Beyler altın hesapla rekabet girdim. Şu an bana maksimum vermiş. Gece gece.
Bomba plantada. Vitória do Gládio.
Ne ki?
Benim ilk bozuk reis ya. Bence konuşma.
Abi baksana seçiyor. Oo.
Bayramda köprüler bedavaymış. <laughs> Boğaz Köprüsü.
Ne?
Hem yasak yasağın üstüne bedava dalga geçiyorlar milletle.
Bedava sonuçta.
<laughs> Bunun için espri yaparlar mı acaba?
Normal zamanda yapsınlar.
<laughs> Komedi Twitter'da şeyi attılar keşke. Kaçmayan da Boğaz Köprüsü bedava oluyor. <laughs> Nasıl iş?
GG. GG mefta olacağız.
Ben varım reis.
Vitória do Zula.
Diğerlerinde yok sıkıntı.
Vallahi yapacak bir şey yok ya kral.
Eyvallah kral.
Kral nerelisin kral?
Urfalıyım sen.
Um, var ya.
Sağında biri.
Abi şu efsane çok iyi oynasa efsane yani sonuçta her şeyi bekliyorsun.
Boss satmıştır ya. Kendi yapmamıştır.
Lan. Aha aldım. Bizim base, bizim base, bizim base.
Abi benim şu PP 2000 artı 7 basmam lazım ya. Ya.
Yakından iyi de uzaktan kötü ya o silah.
Abi kol olursa uzaktan da iyi, yakından da ya.
Reis sen bombayı kur, ben açığa bakıyorum. Bizim üst geliyor, dikkat et.
Geldi bile.
Ya silah yok, M4A1 ile oynuyorum.
Nerede abi? Ya efsane oynasana ya. Ya efsane lan şaka gibi ya.
Efsane oruçlu diye oynayamıyor. Oruç olmasa oynar.
Hı. Ulan adam gelmiş buraya.
Kapalı bir base daha varmış ya. Birini öldürdüm.
Abi adamlar zor değil ki ya. Allah'a zor değil.
Arkan arkan. Oo arkan Nisa. Oo kör ettin bizi. Oo.
Hoho.
<laughs>
Sedat Bucak aşireti, Sedat Bucak.
Yok bizimki Sedat Bucak değil.
Abi Bucak aşireti var mı?
İzol. İzol İzol.
Oo, İzol'u biliyorum.
Sen nereliydin?
Bana.
Adana.
Evet.
Oo güneşi ateş ettin mi sen reis?
Yok. Abi ben genç duydum kaçamadım, yapacak bir şey yok. Aynen kardeşim, Aras Kargo. Nasıl yok? Var var. O abiye bak
Ya Nisa yalan söyleme ya. Adam burnunun dibinde, burnunun. Bak oynadığım silah bak, bu silahla yargı dağıtıyorum ben, daha ne yapayım sana?
İzol. Yani Cem abi sana bir artı 7 avuk verseler.
<laughs> Nereden bakıyor lan adam bana? Adama full HS attım ya. 10'dan 0 gidiyorum. 10 KD ile oynuyorum. 13'lü combo. 15 mermim kaldı. Yemin ederim M4A1 baksana ya. Çöp silahtan HS atıyorum direkt.
Bomba plantada.
İzol börek.
Bak yatarak vuruyorlar beni, görüyor musun? Güçleri yetmiyor bana.
Abi Mehmet İzol yaşıyor mu?
Yaşıyor yaşıyor reis.
Al işte efsane rank çıktı oyunda.
Sattı maçı ya. 3 kağıtçı. Hain.
Orada bol bol keleş vardır ya. Keleş.
Geçen gün gittik köye 10 tane keleşle bir baskın yaptık reis. Görmen lazım.
Nasıl alıyorsunuz orada?
Ya gidiyorsun bir tane şey var orada. Av tüfeği satan yerler.
Ruhsatsız mı alıyorsunuz?
Tabii ya dolu. İstediğin kadar. Sana gönderim lazımsa.
Aa, yok yok tamam. Ne kadar?
Lan al bir tane kalsın evde ne olacak? Ya 1,5-2 milyardan başlıyor işte.
Öf. Valla burada bir yargı dağıtırım var ya. Öf.
Evet arkadaşlar, bugün <coughs> kuru sıkıyla hedeflerimi vuracağım.
Reis al al evde dursun.
Artı 7 artı 7 olacak.
Yok artı 7. <laughs> Oğlum oyun mu bu artı 7?
<laughs> Artı 7.
Bizde artı 2'li var. Artı 7 yok.
Artı 2. Nasıl öyle kaçak veriyorlar ya?
Katırların üzerinde getiriyorlar ya.
Katır sürüsü ilk defa görüyorum. Yani katırı biliyorum da katır sürüsünü ilk defa görüyorum.
Otobüs.
Ha, kaçak getiriyorlar.
Ben bu arada troll yapıyorum. Gerçek değil.
Ya onlar nereden geliyor o şeyler? Söylemiş.
Troll yapıyorum, öyle bir şey yok. Reis katırların üzerine şöyle 30-40 tane katır sınırdan geliyor. Suriye'den geliyor.
Aa,
Şimdi mesela bir telefon açıyorsun, tamam mı? Diyor bana 10.000 tane silah. Hemen yüklüyorlar katıra gönderiyorlar. Sana bir tane hediye edeyim ya.
estağfurullah. Ha bir de ruhsat. Sonradan bela.
Yok ne belası ya. Dersin ki bir yerden buldum geldi.
Bir şey sokakta yerlerde hep var zaten. Deagle var mı Deagle?
Dersin Suriye'den bir arkadaşım getirdi. Bir şey demezler o zaman.
Deagle var mı Deagle? O yoktur ya Deagle.
Deagle yok da M93R var.
Of var ya onunla ne atılır?
Akrep var bir de akrep. Biliyor musun akrebi?
Biliyorum.
Of efsane ya. Bende bir tane var. Görmen lazım.
Tamam babaanne sen içeri git.
Efsane satmasaydı maç bizdeydi ya.
Daha 2 saat falan. Tamam rahat ol sen. Evet.
Şu silahla oynayamıyor. Ben alayım oynayayım.
Arkanda abi arkanda.
Ah be mermim bitti be.
Abi ben o silahı alsam benim başım belaya girer.
Yok ya.
Daha doğrusu babamların falan girer yani. Abi ben müdür benim. Müdür öldürür beni.
Dersin Suriyeli bir arkadaş bana gönderdi. Hediye etti. Bir tane Arap var. Onun ismini veririm sana. Adı İbo İbo. Arap İbo.
Arap bu. <laughs>
<laughs>
Ulan abi keleşten burada yani keleş sıkıntı değil de hani bizim
Kral sana bir tane akrep ayarlayayım. Akrebe bir şey demezler. Küçük ya biraz.
benim dedem şey olduğu için müdür biraz sıkıntı olur.
Korkuyor bak gelmiyor. Gelsene lan. Ben daha ne yapayım? Bunu da can az. Neyse elinize sağlık. Eyvallah. Teşekkürler. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle bu tarz troll videoların gelmesini isterseniz yorumlarda belirtin. Şu an saat gerçekten 5 çeyreğe geçiyor. Yani bu saatte yapabileceğimin en iyisini yaptım. Kardeşi biraz kafa aldım. <laughs> Hakkını helal etsin o da. Umarım videoya denk gelir de kendine bir şey yapar. Şu kasayı da açayım, ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Belki güzel bir şey gelir. 6000 ZP geldi. Bizde bir tane efsane vardı. Efsane çıkmasaydı oyunu alırdık. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Milner kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Gangster's paradise. Been spending Most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise. Keep spending most their lives living in the gangster's paradise.